İsrail hem insanlığın hem de barış umutlarının düşman odağıdır. Mısır'daki müzakerelerin kesintiye uğraması, İsrail'in savaş, şiddet ve soykırıma devamı halinde artık zora dayalı her türlü askeri seçenek meşru hale gelecektir.
İşte bu sözlerle bir kez daha İsrail'e askeri müdahale çağrısı yaptı. Saldırılar durmazsa her türlü seçenek meşru hale gelecektir sözleriyle seslendi.
İsrail'in durdurulması masa başında olmuyorsa sahada ve silahla yapılması tarihin kırılma anı olarak karşımıza çıkabilecektir. Vakit Gazze için kıyam vaktidir. Vakit vicdan ve merhamet vaktidir.
M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında verdi önemli mesajlarını. Dış politikada yaşanan gelişmelere de ayrı bir parantez açtı. A B D Başkanı Donald Trump'ın Filistin'i tanımak Hamas'a ödüldür sözlerini eleştirdi. Bağnazca değerlendirmesini yaptı. yirmi maddelik Gazze planını değerlendirdi, uyardı.
Hamas terör örgütü değildir. Gerçek manasıyla terör yöntemlerine başvuran haydut devlet İsrail'dir. Hamas ülkesini, vatanını ve milletini savunan bir direniş örgütüdür. Hamas'ın müsbet yaklaşımı, ayrıca müzakereye yeşil ışık yakması, en azından silahların susması, ateşkesin sağlanması, kısmi bir sükunetin vasat bulması adına memnuniyet vericidir. Fakat süreç engebelli, çetin, zorlu ve tuzaklarla doludur. Barış ortamının yeşermesine kapı aralaması ümit edilen planın dolaylı müzakereleri için adres Mısır'dır. Bu müzakerelerde İsrail'in ne yapacağı, hangi sinsi yolları takip edeceği, doğaya benzer bir sabotajı yapıp yapmayacağı muammadır.
M H P lideri Devlet Bahçeli beş Ağustos iki bin yirmi dörtte önerdiği Kudüs Paktı açıklamasını bir kez daha hatırlattı. İsrail-Filistin arasında bir an önce ateşkes ilan edilmeli. Siyonist barbarlık işgal ettiği topraklardan çekilmelidir dedi. Filistin B M'ye tam üye olmalı çağrısı da yaptı.
Batı Şeria'nın ilhak etmeleri, emelleri de ateşe benzin dökmekten farksızdır. Gazze'yi unut, Batı Şeria'yı tut aldatmacasına kanacak kimse yoktur. Gazze'nin Gazze'lilere ait olduğu herkesçe kabul edilmelidir. İki devletli çözümden başka yol kalmamıştır. Küresel Sumud filosu Siyonist kuşatmayı sarsmış ve uluslararası sularda uğradığı terörist saldırıya rağmen direniş umutlarını kamçılamıştır. Alçakça gözaltına alınan otuz altısı Türk vatandaşı, yüz otuz yedi aktivistin yoğun girişimler sonucunda Türkiye'ye getirilmesi müessir bir başarıdır ve emeği geçen kim varsa tebrik etmek hepimizin görevidir.